Salgın gündemine dair güzel haberler var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 4 ayda 120 milyon doz aşının Türkiye'de olacağını duyurmuştu Bilim Kurulu toplantısından sonra, hatırlayacaksınız. 20 yaş üstü için hedefse Temmuz'du ama aşı tedariğindeki tablo çok daha olumlu yönde değişince bu tarihte değişti. 20 yaş üstündekilerin aşılanması Temmuz'a kalmayacak, Haziran'da bitecek. Peki normal hayata dönüş ne zaman olacak? Bununla ilgili de artık net öngörüler var. O tarihte artık çok yakın.
Yeter ki elimizde aşımız olsun, o da sizin elinizde hocam.
Müjdeyi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca verdi. Haziran sonunda 20 yaş üstü herkes aşılanmış olacak.
Haziran ayında 30 milyon olmak üzere 4 ayda 120 milyon toplam aşı Türkiye'ye gelmiş olacak.
Mutlaka aşı yapılacak ve aşıdan sonra belirli düzenlemeler tekrar olabilir diye düşünüyorum yani.
Bakan Koca açıkladı, aşılar geliyor ancak aşılar gelene kadar da tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Burası İstanbul'un kısıtlama gününde bile en kalabalık noktalarından biri İstiklal Caddesi.
İnsanlar dikkatli olursa azalır.
Maske takıyorlar ama aşağı indiriyorlar. Yani aşağı indirseler o zaman bir faydası olmuyor ki. Ağzındaki bakteri hep öbürlerine gidiyor.
Şimdiye kadar Türkiye'ye gelen aşılarda ikinci dozlar yedekleniyordu. Fahrettin Koca Haziran ayında gelecek olan 30 milyon aşı için böyle bir şey olmayacağını, 30 milyon kişinin aşılanacağını söyledi.
Yeter ki elimizde aşımız olsun, o da sizin elinizde hocam.
Eğer bir problem çıkmazsa zamanında yollayacağız.
Aşılar geldikten sonra da merak edilen soru virüsün ne zaman bizi terk edeceği. İşte bu soruya yanıt da Bilim Kurulu'ndan geldi.
120 milyon doz aşı Eylül'e kadar gelirse biz herhalde toplum bağışıklığını sağlamış olur. Ekim'e çok daha huzurlu birçok yeri açmış olarak başlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani ışığı görüyorum. Hatta Ekim'de görüyorum neredeyse ışığı. Yani tünelin ucundaki ışığı görüyorum.
Koronavirüs aşısı çocuklara olmuyor ama Covid-19 geçiren çocuklar için de yeni bir ilaç düzenlemesi Sağlık Bakanlığı tarafından açıklandı. Bugüne kadar 15 yaş üstüne uygulanan Favipiravir ilacı 12-15 yaşındaki çocukların Covid-19 tedavisinde de kullanılacak.